Efendim şimdi Süreyya Üzmez'e gidiyoruz.
Bugün Orta Asya kültüründen çok özel bir yemekte karşı karşıya olacağız. Orta Asya kültüründen ama Anadolu'da iyice yaygınlaşan tirit yemeği. Bakalım tirit yemeğini Taner Şefimiz nasıl yapacak?
Tirit yemeği çeşitli versiyonları var tabii. Biz tam tak tiridi yapacağız. Ankara yöresine ait. Malzemelerimiz dana eti var. Ben kaburga eti kullandım. Lif lif yapacağız çünkü en sonunda. Bazlama etimiz var. Somun ekmeği de kullanabilirsiniz. Yani özellikle bayat olması aslında önemli. Soğan, maydanoz ve çeşitli tatlandırıcılar var. Tuz, karabiber, pul biber. Üzerine birazcık tereyağı eriteceğim, gezdireceğim en sonunda. Bakalım nasıl olacak. Öncesinde haşlamamız gerekecek. Yaklaşık 1,5 saat ağzı kapalı şekilde. Biraz lezzet versin diye içerisine soğanın bir tanesini atacağım. Maydanozumuzu doğrayacağız ki maydanozu en son üzerine servis ederken kullanıyoruz. Şimdi soğanı kavuracağız. Etimiz haşlanıyor. Ondan sonra eti didikleyip ekmeği doğradıktan sonra ekmeğin üzerine sotelenmiş soğanı, sonra haşlanmış ve didiklenmiş eti gezdireceğiz. Et suyunu gezdirdikten sonra birazcık fırında 5-6 dakika tutacağız. En son üzerine maydanoz serpip servis edeceğiz. Şimdi ekmeği doğrayacağız. Önce küp küp. Bayat ekmek makbuldür. Evde haşlanmış tavuğunuz, etiniz varsa ve bayat ekmeğiniz varsa rahatlıkla bu yemeği yapabilirsiniz. Ekmeğimizi et suyumuzla ıslayacağız. Şimdi soğanı üzerine gezdiriyorum. Üzerini kaplayacak şekilde kapatıyoruz. Fırına girmeye hazır. Maydanozla üzerini kaplıyoruz. Sonra servis tabağına alacağız. Islanmış ekmek, soğan ve et birlikte. Şöyle bir kaşık yoğurt harika olur serin serin.
Annemin yaptığı paparaya benziyor ama bunda et var. Zenginleştirmiş birazcık. Onu sırf bayat ekmekten yaparlardı. Ünü ta Girit'e kadar uzanmış bir yemek. Düğünlerde çok tercih edilen bir Anadolu yemeği. İsmi şarkılara geçmiş. O kadar ünlü bir yemek ki bakalım tadı da bu şöhreti hak ediyor mu? Gerçekten olağanüstü bir lezzet. Et de tam kıvamında pişmiş. Tam 5-5.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Tiridine tiridine bandım.
Efendim?
Tiridine tiridine bandım. Değil mi?
Zonguldak türküsü.
Öyle mi? Zonguldak türküsü mü?
<laughs> Tabii.
Aa, bilmiyordum bak.
Sizin oralar.
Evet.
İkisi hemşeri oluyor.
Evet.
<laughs> Çok teşekkür ediyoruz.
Evet.